HPLC sistemiyle çalışanların eminim en az bir defa başına gelmiştir. Mobil faz filtre tıkanıklığı. Mobil faz filtreleri HPLC sisteminin ön bir filtrasyon işlemidir ve sistemin güvenliğini sağlar. Bu nedenle de zaman zaman tıkanır. Bu tıkanıklığı nasıl anlarız ve nasıl çözeriz? Bu videomda bunu size kısaca anlatmak istiyorum. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Mobil faz hattına dokunacağım ve çözeltiyle çalışacağım için temiz bir eldiven ve gözlük kullanmayı kesinlikle ihmal etmemeniz gerekiyor. Aksi durumda herhangi bir kazayla ve kontaminasyonla karşılaşabilirsiniz. Şimdi gelelim nasıl anlarız ve nasıl çözeriz sorularının cevaplarına. Mobil faz filtreleri mobil faz hattının en ucunda yer alan burada görmüş olduğunuz gibi metal filtrelerdir. Bir filtrasyon işlemi gördüğü için de zaman zaman tıkanır. Tıkanıklık işlemini ise hatlarda çekme işlemi yaparken örneğin bir akış verdik 1 mililitre bölü dakika. Bu akış esnasında düzenli olarak hatlarda kabarcıklar oluşur ve bu kabarcıkları da gidermemiz gerekir. Eğer gidermezsek sistemde basınç kayıplarıyla karşılaşabiliriz. Şimdi filtreyi nasıl temizleriz sorusunun cevabına gelelim. Bu işlem için ilk yapmamız gereken şey bir yıkama çözeltisi hazırlamak. Ultra saf suda hazırlanmış 0,1 normal nitrik asit çözeltisi bizim için yeterli olacaktır. Bu çözeltiyi hazırladım. Ardından kapağı açıyorum. Mobil faz hattını çıkartıyorum ve dikkatli bir şekilde çok fazla mobil faz hattına temas etmeden filtreyi hattan çıkartıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi filtreyi çıkarttım. Çok fazla aslında buraya temas etmek doğru değil arkadaşlar. Kontaminasyona sebebiyet verebilir. Tekrardan mobil faz hattını şişeye koydum. Ve burada görmüş olduğunuz bu metal filtreyi şimdi çözeltim içerisine atacağım. Ve ultrasonik banyoya da yaklaşık 10 dakika tuttuktan sonra sisteme geri yükleyeceğim. Ultrasonik banyoda 0,1 normal nitrik asitle tuttuktan sonra eğer dilerseniz metanol, asetonitril, izopropil alkol ve ultra saf suyla 5'er dakika yine ultrasonik banyoda filtrenizi tutabilirsiniz. Bu daha iyi bir açma işlemi gerçekleştirecektir. Ama benim genel tecrübelerim şu yönde arkadaşlar. 0,1 normal nitrik asitle 10, bazen 15-20 dakika kadar sürelerde tutmak filtreyi açmaya yeterli oluyor. Eğer bu işlemde filtre açılmıyorsa büyük ihtimalle ciddi bir tıkanıklık var demektir ve filtre muhtemelen açılmayacak. O zaman yenisiyle değiştirmeniz gerekebilir. Evet, filtremi ultrasonik banyoda tuttum ve yıkama işlemimi tamamladım. Açıldığını umuyorum. Şimdi tekrardan hatta geri takacağım. Bunun için temiz bir cımbız alıyorum. Temiz bir cımbızla içerisinden filtreyi çıkartıyorum ve tekrardan mobil faz hattıma takacağım. Bu işlemi yaparken arkadaşlar olabildiği kadar filtreye az temas etmeye çalışıyorum.
Ama hatta temas ettim dikkat ederseniz. Bu nedenle direkt bu hattı kesinlikle mobil fazınıza daldırmayın. Saf suyun içerisine, ultra saf suyun içerisine hattı koyup bir ön purge işleminden geçirebilirsiniz. En sağlıklısı budur aslında. Hem hatta temas ettiğiniz noktalardaki kontaminantlar uzaklaşmış olur, hem de filtrede cımbızla da olsa bir kontaminasyon geçmiş olabilir. Bunları sisteme göndermemek için bir ön purge işlemi yapıp sistemi daha sonrasında mobil fazınıza çevirebilirsiniz. Evet, bu şekilde mobil faz filtre tıkanıklığını giderebilirsiniz. Peki siz daha önce böyle bir şeyle karşılaştınız mı? Karşılaştıysanız sorunu nasıl çözdünüz? Yorumlarda belirtin, beraber tartışalım. Bize de katkıda bulunmuş olursunuz. Ayrıca bu videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.